Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün gördüğünüz gibi arkadaşlar Clash Royale oyununu oynuyoruz. Ee, bu oyuna aslında daha önceden başlayacaktım. İlk A P K'sı çıktığı zaman başlayacaktım. Ancak e, Türkçesini bekledim arkadaşlar. Oyunun Türkçesinin çıkmasını bekledim. Ancak bayağı bir gecikti. O yüzden ben de fazla bekletmek istemedim. Çünkü ben de merak ediyorum oyunu. Ee, oynamadım pek fazla. Böyle girdim, baştaki o ufak tefek görevler var. Onları hallettim e, videoda boş yere vakit harcanmaması için. Ee, şimdi öncelikle biraz oyunu inceleyelim isterseniz. Aşağıda gördüğünüz gibi sandıklar var arkadaşlar. Birkaç oyun oynadım ve bu sandıklar geldi. Ee, sağda, en sağda gördüğünüz gibi sonra iki saat elli sekiz dakikalık bir sandık var. Bu büyük bir sandık herhalde. Onu da şimdi yaptım. E, açmak için e, bir süre bekliyorsunuz. Bunlar da on beş saniye gördüğünüz gibi. Aa, yalnız e, bu bitmeden olmuyormuş. Bu biraz bizi sıkıntıya soktu. Ee, biliyorum belki bana kıza, kızacaklar olabilir arkadaşlar taş harcadığım için. Ancak e, merak ediyorum oyunu ve mecburen taş harcayacağız arkadaşlar. on sekiz taşı buna vereceğim. E, oyunu ben de bilmiyorum pek fazla dediğim gibi. Sadece sandık vesaire açtım birkaç tane, o kadar. Bombacımız e, sanırım üçüncü seviye için gelişmesi gelmiş. E, bu da bir böyle havadan böyle ateş e, atıyor arkadaşlar. Baya güzel, bunu ben çok seviyorum. E, bu var. Hemen biraz sesini kısayım, fazla ses gelmesin. Dilerseniz hemen bunları da açmaya başlayalım. Gördüğünüz gibi on beş saniyesi var bunun. Buradan hemen buna bakalım. Neymiş bu? Aynen. elli altın vererek bunu bir, bir sonraki seviyeye yükseltebiliyormuşuz. E, versek mi bilemedim arkadaşlar. Çünkü altın da ciddi anlamda zor e, kasılıyor bildiğim kadarıyla bu oyunda. E, verelim gitsin. Gördüğünüz gibi e, ikinci seviye oldu. E, hatta ne ikinci seviyesi? Dördüncü seviye oldu. Yukarıda dört, pardon. E, dört arkadaşlar maliyetiymiş. E, ikinci seviye oldu. Gördüğünüz gibi e, devim ikinci seviye. İşte o özel bir kahraman var. Kral gibi herhalde o. Bilmiyorum tam olarak. O da ikinci seviye. E, daha sonra cadım yeni açıldı birinci seviye. Bu şekilde arkadaşlar. Burada da gördüğünüz gibi e, ben de bilmiyorum, kartlar var arkadaşlar. Kart açabiliyorsunuz. Ee, değişik değişik şeyler. Bir tane açsak mı acaba bilemedim. Bir tane bunu açalım. Ee, anladım arkadaşlar. <laughs> Şu anda anladım. Ee, bir anda ışıldama geldi. Ee, Okçunun seviyesini arttırmak için e, altınla yükseltme yapabiliyorsunuz. E, bir an duraksadım gördüğünüz gibi, anlamaya çalıştım. E, şimdi ne yapalım? Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada e, yeşil taş, yine aynı Clash of Clans'taki gibi yeşil taş alabiliyorsunuz. seksen yeşil taş üç nokta yirmi dokuz T L diyor. on dört bin yeşil taş üç yüz otuz iki T L. Veren var mıdır bilmiyorum ancak e, ben vermem arkadaşlar. Bir oyuna bu kadar para ne bileyim. E, pek mantıklı gibi gelmiyor bana. Bunu geçelim. E, burada yine benim kartlarım var gördüğünüz gibi. Bunlar daha açılmadı arkadaşlar. E, burada arkadaşlar daha yeni ben Arena, Arena birdeyim. Bu arada bunu da açalım bakalım ne gelecek bize. Biraz altın geldi. Ve e, kahramanımız bir üst seviyeye çıkmak için e, nasıl desem e, bir üst seviye için X ne desem bilemedim ona, seviye atladı diyelim arkadaşlar. dört, e, gördüğünüz gibi dört tane seviye atlıyor. Burada şu anda ikincisi. dört olunca bir üst seviyeye çıkabiliyor. Yani üçüncü seviyeye çıkabiliyor. Zaten siz de anlamışsınızdır bunu. Hemen buna da basalım. on beş saniye bu da açılsın. Ee, burada klan var arkadaşlar. Klana girmek için üç seviye olmamız gerekiyormuş. Ee, burada da e, tekrarları izleyebiliyormuşuz arkadaşlar. Bunlar da e, olmadı videonun sonunda birer tane izletebilirim. Hemen bunu da açalım bakalım ne çıkacak bunun içinden. Yine bir on dört altın çıktı ve kahramanımıza bir seviye daha çıktı ve okçumuza da bir seviye daha çıktı. Sonuncusunu da açalım arkadaşlar. E, hemen on beş saniye bekleyelim. E, bunu da açıp direkt e, Arena birdeki savaşımıza geçebiliriz. Dediğim gibi e, olmadı arkadaşlar. E, bu arada da bundan bahsedeyim. Eğer isterseniz klan kurabilirim veya e, sizin klanınız varsa ona gelebilirim arkadaşlar. E, dediğim gibi eğer oyunun devamının da gelmesini istiyorsanız yorumlarda belirtebilirsiniz. E, tabii ki istemezseniz sizin istekleriniz doğrultusunda gerçekleşiyor arkadaşlar bildiğiniz gibi. İstemezseniz de e, tek bölümlük oyunlar yapıyoruz bildiğiniz gibi. O şekilde kalabilir arkadaşlar. Tamamen sizin isteğinize bağlı. Bunları bana yorumlarda belirtebilirsiniz arkadaşlar. Hemen buradan da on beş ve e, kahramanımız bir üst seviyeye çıkacak arkadaşlar. Oha! Arkadaşlar şu anda şanslı bir durum oldu, oldu gördüğünüz gibi ve e, ejderhamız açıldı. Sizin şansın, sizin şansınız olsa gerek. E, hemen şunu da bir üst seviye çıkartalım yirmi altına. Evet, gördüğünüz gibi canı altmış altı artmış, saldırısı e, yedi saniye art, pardon, saldırısının yenilenmesi mi herhalde bilmiyorum. yedi saniye artmış e, ve saldırısı da sekiz artmış. E, valla ben de dediğim gibi pek fazla bilmediğim için yalan yanlış şeyler söyleyebilirim arkadaşlar. Bunu şuraya sürüklemek istiyorum ama Ee, neyin yerine? Şunun yerine alabiliriz arkadaşlar. Pek iyi değil. O biraz kullandım. Pek hoşuma gitmedi açıkçası. Ee, dilerseniz yavaştan saldırıya geçebiliriz. Bu arada gördüğünüz gibi Crow Chest diyor. Ee, on tane ne diyeyim ona? Yıldız gibi düşünelim arkadaşlar. Yıldız alırsak veya üç sayı alırsak e, bir tane chest açabiliyoruz. Yani bir tane sandık açabiliyoruz. E, kupam vesaire var mı bilemiyorum. Sıfır kupadaymışız. Yeni başlayacağım dediğim gibi. Hemen e, aramaya başlayalım ve hemen buldu arkadaşlar. E, gerçekten bayağı bir oynanıyor oyun. Dediğim gibi ben de pek fazla bilmiyorum ancak e, sizinle birlikte oynamaya çalışacağım. çalışacağım. Öncelikle bir rakibin bir tane asker bırakmasını beklemek istiyorum arkadaşlar ben. Şunu şöyle tam ortaya alabilirsem çok güzel olacak. Evet arkadaşlar, e, geri geldim. Orada bir e, fail yaşadım ben. Yanlışlıkla videoyu <laughs> kapattım. Şimdi tekrardan açtım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu arada rakip sağlam bir şekilde saldırdı. E, ancak bakalım ne yapacağız. Cadı vesaire bıraktı. Hemen şu kral, e, kral diyeceğim arkadaşlar ben buna. Veya kahramanımız da diyebiliriz. Onu da bıraktım. Şu anda bayağı sıkıntı içerisindeyiz. Oyunu kaybedeceğiz gibi arkadaşlar. Aynen oyunu kaybedeceğiz gibi ama yine de bilemiyorum. Güçlü bir rakip geldi bize. İlk e, savaşımız. Dediğim gibi e, şanssız bir durum oldu bizim adımıza ve buradan üç yıldız vereceğiz. Aynen gitti arkadaşlar. Daha <laughs> buradan sonrası e, pek de iyi gitmeyecek. Orada arkadaşlar yanlışlıkla videoyu kapatınca e, bir an panikledim. O yüzden biraz sıkıntı <laughs> yaşadık açıkçası. E, canımız sağ olsun. Hemen ikinci savaş aramaya başlayalım. Hemen buldu yine. Bu sefer güzel bir sonuç almak istiyorum açıkçası. Hemen ben buradan bir goblin mi bıraksam? Ee, veya cadı bırakalım hemen buradan gördüğünüz gibi. Goblin bırakalım. Ben de oyunu bilmiyorum arkadaşlar. Hatalarımı vesaire bana söyleyebilirsiniz. Şurada hata yaptın, şurayı şöyle değiştir falan. Ee, bunları söylemenizi isterim arkadaşlar. Ee, oyunu öğrenmem açısından. Evet, şunu da hemen bırakayım ben. Bizim kahramanımız onun kahramanını alırsa mükemmel olur. Ve arkadaşlar şimdi bizde sıra gibi. Biz saldırıya başlayacağız gibi. Şunu hemen yine ben şuraya alayım inşallah. Bu sefer yine sıkıntı yaşamadan şu işi hallederiz. Evet. Ee, arkasından Goblin de yollayayım. Askerlerin görevleri de farklı farklı arkadaşlar. Goblin mesela, e, bazı goblin var böyle uzaktan mızrakla ateş ediyor. İzlediğim kadarıyla söylüyorum. Bazısı var farklı işte direkt ışınlanıyor falan, değişik değişik olaylar oluyor. Şuraya ben şu e, duvar yıkıcıyı yollamak istiyorum. Yoksa şu dev bizim canımızı fena yakacak arkadaşlar.
Çok güçlü rakipler geliyor gibi arkadaşlar veya biz oyunu bilmediğimiz için mi anlamadım. Ee, dediğim gibi yorumlarda bana neler yapmam gerektiğini e, söyleyebilirseniz mükemmel olur. Şöyle ben ejderhayı bırakacağım. Ne yapayım arkadaşlar? Yoksa sıkıntı yaşayacağız. En azından ejderha biraz ilerletir diye düşünüyorum. Evet, bakalım ne olacak. Hemen okçuları da bırakalım. Sağdan dev bıraktı. O devi bir şekilde yok etmem gerekecek. Şuraya bir duvar yıkıcıyı yollayayım. Duvar yıkıcı da duvar yıkıcı gibi değil arkadaşlar. Ee, o yüzden duvar yıkıcı derken biraz enteresan, enteresanıma gidiyor açıkçası. Ee, şöyle şuradan ben hemen şunu da bırakayım. Arkasından cadımı da bırakacağım arkadaşlar. Şu ateş topunu da veya ejder yollayayım arkadaşlar. Direkt ateş topunu şuraya yollayayım ki sıkıntı yaşamayalım. Aynen. Orası biraz rahatlasın. Şu anda sanki iyi gidiyoruz gibi arkadaşlar. Buradan alacağız gibi. Hemen ben yine şuraya bir yollayayım. Aynen arkadaşlar, alacağız bu savaşı. Ee, sonradan açıldık gördüğünüz gibi. Arap atı gibi. Sonradan bu savaşı kazanıyoruz. Bir tane de ateş topu yolladım. Pat diye patlayacak orada ve buradan üç kupa aldık diyelim. üç yıldız aldık diyelim. Güzeldi bu sefer, hoşuma gitti arkadaşlar. E, rakip de iki kupa aldı. Silver Chest ödül mü o? Ne oldu o? Aynen, ödül kazanmışız. üç saat sürüyormuş. Bayağı bir uzun sürüyor açıkçası. Ee, on sekiz taş ben bir daha buna vermek istemiyorum arkadaşlar. Dursun o. Ben ee, video dışında veya bir dahaki videoya kadar açmam. Beraber açarız. Ee, bir tane daha saldırı aramaya başlayalım. Evet, biraz daha arkadaşlar bir, bir, e, bir iki savaş daha yapalım beraber. Daha, daha sonrasında videoyu yavaş yavaş kapatayım. Ee, sizi de sıkmayayım arkadaşlar. Sevmeyenler olabilir bu oyunu. Dediğim gibi sizin istekleriniz doğrultusunda yapacağım bir şey arkadaşlar. Siz istemezseniz bu oyunu tabii ki çekmem. Bu arada cadı yolladık ama inşallah cadımız ölmez. Hemen devi de yollayayım. E, devin arkasına saklansın ki ölmesin. Bu arada öldü. Çoktan bile öldü. E, Goblin'i yollayalım. Şu devi halledebilirsek mükemmel olur. Şu ben e, kahramanımızı yollamak istiyorum bir an önce. Şuradan. Bir yandan da diğer taraftan saldırabilsek aslında mükemmel olur ancak e, o taraftan e, yenilmek istemiyorum arkadaşlar. E, hemen şuradan ejderimi bırakacağım. Y- yüksek ihtimal arkadaşlar yanlış şeyler yapıyorum ben. Şu anda bırakmalar vesaire yanlış oluyor. Ancak dediğim gibi pek bilmediğim için, hatta hiç bilmediğim için hatalarım olabilir. Kusura bakmayın. E, okçular ejderlere karşı bayağı etkili. Gördüğünüz gibi hemen e, indiriyor ejderleri.
Goblinleri de bırakalım. Şimdi savunma mı yapsam yoksa saldırsam mı arkadaşlar, kararsız kaldım. E, çünkü rakip de bir yandan geliyor. Şu biraz e, dolmasını bekleyeyim arkadaşlar. Bu arada e, hemen şu devimi yollayıp arkasından cadımı yollamak istiyorum. Yoksa biraz işimiz zor arkadaşlar. Hemen devi yollayayım. dört oldu. beş olsun. Hemen cadıyı da yollayacağım. Yani cadıyı da yolladım arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Başka ne yollayabiliriz? Kahramanım hemen gelirse mükemmel olur arkadaşlar. Aynen arkasından da kahramanımızı yolladık. Biraz orayı oyalar gibi. Cadım ölmeseydi iyiydi ancak cadım ölecek gibi. Ama ölmedi arkadaşlar. Değişik bir şey oldu orada. Goblin de yolladım ama pek de bir yarar sağlamadı bize. Ee, yine e, ejder bıraktı. Ben de ejderimi bırakmak istiyorum arkadaşlar. Şöyle şuraya da duvar yıkıcıyı bırakalım. Valla kendimi kaptırdım arkadaşlar fark ettiğiniz gibi oyuna. Ancak dediğim gibi bayağı bir etkiliyor. Güzel yani oyun eğlenceli arkadaşlar, bunu belirtebilirim. E, belki izlerken o kadar eğlenmeyebilirsiniz ancak oyunun içine girdiğiniz zaman bayağı eğlenceli olduğunu fark edeceksiniz. Oraya bir tane top attım ama maalesef patlamadı arkadaşlar. Bu arada bir yıldız verdik ancak yapabileceğim bir şey yok derken şuraya şunlar falan yollamam lazım. Kuleyi vermemem için hemen şu okçuyu vesaire de yolladım. Goblinleri de yollayalım. Tekrardan söyleyeyim arkadaşlar, bana tüm önerilerinizi yollayabilirsiniz. Bu arada aldık arkadaşlar, hemen şuradan duvar yıkıcıyı da yollamak istiyorum. Hemen ejderi de bırakalım. Ee, bir anda oyun bize doğru döndü. Ama yine de sıkıntı içerisindeyiz arkadaşlar. Okçuyu da yollayalım. Goblin de yollayalım. Ne var ne yok yollayalım arkadaşlar. Ee, ne alsak kârdır diye düşünüyorum ben. Şuraya bir ateş topu yollayabiliriz arkadaşlar. Onlar için iyi olur. Aynen. Şu ikinci kuleyi de verirsek bayağı sıkıntı olacak, o yüzden ona bayağı özen gösteriyorum şu anda fark ettiğiniz gibi. Ejderi de bırakalım. Goblin de bırakalım. Rakip de bir yandan korkuyor gibi arkadaşlar. Çünkü o da yenilmek istemiyor tabii ki doğal olarak. Cadımızı da bıraktık. Okçumuzu da bırakalım arkadaşlar. Orada bakalım neler olacak. Kralımı da bırakmak istiyorum. Kral olarak da kaldı arkadaşlar ismi. Doğru ismini bana yorumlarda yazarsanız memnun olurum. Ee, yanlış ismini söylemek istemem. Oraya bir tane ateş topu atacağım yine ben. Ee, devimi de yolladım arkadaşlar. Ve süre bitti. Berabere tamamlandı. Aynen arkadaşlar, bir bir berabere bitti bu savaş.
Ee, son bir savaş yapalım arkadaşlar. İsterseniz sizlerle birlikte ee, fazla da uzatmayayım arkadaşlar. Daha sonrasında devam edebiliriz. Bir şey dikkatimi çekti. Rakibi çok hızlı buluyor arkadaşlar. Bu da buna işaret ki oyuna bayağı bir ilgi var. Ee, o yüzden güzel bir olay. Ben hemen şuradan saldıracağım. Bu sefer ilk hamleyi ben yapmak istiyorum arkadaşlar. Kralımızı da bırakalım. Okçumuz. Aynen. Goblin bırakmayacağım arkadaşlar. Cadıyı beklemek istiyorum. Hemen cadımızı da bırakmak istiyorum ben. Bu sefer iyi gidiyoruz gibi. Sanki iyi başladık arkadaşlar. Fark ettiğiniz üzere. Aynen mükemmel başladık arkadaşlar. Bu savaştan üç yıldız alacağız. Bence öyle arkadaşlar. Hatta adam belki oyundan bile çıkmış olabilir. Çünkü pardon çıkmamış. Şu anda bana cevap niteliğinde oldu. Aldık arkadaşlar. üç yıldızımız hayırlı uğurlu olsun. Çok hızlı geçti bu savaş. Son ee, savaş gibi oldu. Hatta ben biraz erken konuşmuş muyum acaba? Öyle bir düşüncem oldu ancak. Ee, inşallah öyle bir şey olmaz. Canı çok az al alabilirsek mükemmel olacak. Ee, arkadaşlar ben şöyle bir şekil yapacağım ve şunu böyle atacağım. O onu inşallah öldürebilir. Ölmedi arkadaşlar. Canına bakar mısınız lütfen? Böyle bir şey olamaz. Gerçekten şu anda sıkıntıya girdik. yirmi dokuz can nedir yani? Şunu hemen bırakalım. Hadi hadi öl. Hadi öl. At. Duvar yıkıcı at. Oraya değil ya. Biraz sıkıntı yaşadık arkadaşlar gördüğünüz gibi. Evet. Okçuyu da bırakalım şöyle. yirmi dokuz canla şu anda dayanıyor arkadaşlar. Ben ee, bu adam bizi zaten alamaz gibi arkadaşlar. Ben şu dördüncü şeyde dolsun e, iksirimiz ve bu savaş burada biter arkadaşlar. Ve üç yıldızımızı alıyoruz. Son savaşa dediğim gibi yakışır bir e, son oldu. Bir tane de silver chest aldık. Bunu da daha sonrasında ben açarım. Ayrıca şu crown, crown chest inşallah doğru okumuşumdur. yedi olmuş, on olunca bir tane daha açabiliyormuşuz. Ee, dediğim gibi arkadaşlar bu video da bu şekilde olsun. Ee, isteğiniz vesaire videonun başına da bahsettiklerim klan vesaire bu olaylarda bana yardımcı olabilirsiniz. Ee, eğer devamının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenebilirsiniz arkadaşlar. Yorumlarda belirtebilirsiniz. Ayrıca farklı oyun önerileriniz de varsa bana önermeyi unutmayın arkadaşlar. Hala kanalıma abone değilseniz de lütfen abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videolarımda görüşünceye dek hoşça kalın.